Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar üç Haziran iki bin yirmi tarihinde e, önemli bir vakit var. Bu konuyla ilgili sizi uyarmak için e, bu yayını yapmaktayım. E, üç Haziran iki bin yirmi tarihinde saat on sekizde Venüs yanık pozisyondan, Venüs retro pozisyonda geri gelerek yanık pozisyondaydı zaten uzun bir süredir. Ee, üç Haziran iki bin yirmi saat on sekiz gibi yanık pozisyondan sıyrılarak Güneşin kalbine oturacak arkadaşlar. Biz buna cazimi diyoruz. Cazimi nedir? Ee, cazimi Güneşin kalbinde veya mer-, e, Güneşin kalbine, tahtına oturmakla ilgili. E, bunu sadece iç gezegenler gerçekleştirebiliyor. Venüs ve Merkür arkadaşlar. E, Güneş, e, dünyadan sonraki gezegenler yani Mars, Jüpiter ve Satürn ve diğerleri e, hiçbir zaman cazimi olamıyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla sadece Merkür ve Venüs için geçerli olan cazimi yani Güneşin kalbinde pozisyonu Venüs için geçerli olacak. yirmi otuz iki Çanakkale Biga'ya göre konuşuyorum. yirmi otuz ikide tam zirve yapacak. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ben Fransa'dayım. Ee, valla Fransa'daki zaman farkını bilmiyorum. Dünya çapında bilmiyorum. Ben Çanakkale Biga'dayım. Sen bana göre hesaplayacaksın. Ama Türkiye'de zaman farklarını şöyle bir tablo hazırladım sizlere. Şu an görüyorsunuz. Şöyle yavaş yavaş aşağıya doğru çekerek, durdurarak burada bulunduğunuz yerde e, zaman farkını görerek e, şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir saniye. Şu yanı göremiyorsunuz şu an büyük bir ihtimal. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Şu an görebiliyorsunuz. Evet, şu an görebiliyorsunuz. Bakın yan tarafında belirtmişim. Çankırı eksi yirmi dokuz. Mesela eksi eksi benim bulunduğum saatte geri geleceksiniz o zaman. Ben Çanakkale'de olduğum için en bat, e, en batı kısmında, dolayısıyla e, muhtemelen ya bana çok yakınsınız ya çok doğudasınız. E, o yüzden bütün zaman farkları eksi şeklinde ilerliyor. E, yani doğuya gittikçe eksi olarak kayıyor. Yani doğuda olanlar benden daha önde e, bu anı yaşayacaklar. E, gökyüzünde saat yirmi otuz iki Çanakkale Biga'ya göre arkadaşlar. Tabii şimdi bazı astrologlar da diyecekler ki Cazimi de falanca bilmem ne sabit yıldızıyla Akernan'la birleşmiş, yok şöyle olmuş, böyle olmuş, bilmem ne olmuş, bu vakit iyi değil. Tamam arkadaşlar, sabit yıldızların içerisinde ki birçok astrolog ancak kırk tane sabit yıldızı değerlendiriyor. Ben üç yüz elli tane sabit yıldızı değerlendiriyorum. Değerlendirdiğimde şunu görüyorum. Bir tane bile sabit yıldızların hiçbiri iyi değil arkadaşlar. Hani bir tane bile sabit yıldız iyi bir etki vermemekte. Betelgeuse hariç. E, diğerleri hepsi kötü bir etkisi var arkadaşlar. Şimdi Regulus dahil yani. E şimdi biz bu vakitleri e, yok o, o sabit yıldıza denk geldi. Yok bu sabit yıldıza denk geldi. E o olmadı, bu olmadı, şu olmadı. Ne zaman e, ilahi vakit olacak?
Yani e, şimdi e, bu eşref saatleri e, Osmanlı'da çok kullanıldı. Arap astrolojisinde, Osmanlı astrolojisinde, e, İngiliz ekolleri bile bu konuyla ilgili e, çok ciddi çalışmalar yapıyor ki e, yani seçim astrolojisi e, zamanın kalitesi anlamında İngilizler çok ilerlemişler. Şimdi baktığımız zaman ya bu her ne, ne hikmetse bu bir tek bizim Türk'te var. Yani bizim bu Türklerin kafada var. E, her şeyi kötüye yordukları için dolayısıyla çok ciddi anlamda böyle negatif bir bilinç oluşturuyorlar. Ben bu konuyla ilgili bu tarz kişilerin söylemlerine pek katılmıyorum. Katılmadığımı belirtiyorum. Ee, ve sizler de bu kişilere, yani bu negatif söylemlere pek katılmayın arkadaşlar. Ben zamanın enerjisini değiştirmekten yanayım. Evet, kabul ediyorum. Ee, gökyüzünde çok muhteşem bir vakit yok. Ee, ancak ben cazimiye bakarım. Yani cazimi cazimidir yani. Bitti. Bu Venüs sonuçta kalbe oturdu mu? Oturdu. Deklinasyon derecesi olarak. Şimdi bazıları diyecek yok deklinasyon tutmuyor. Ee, arkadaşlar report bölümünden deklinasyon e, seviyesine buradan kontrol edebilirsiniz. Bakın baktığımız zaman deklinasyon derecesinin yirmi iki elli dört, yirmi iki yirmi beş, yani aşağı yukarı aynı olduğunu. on yedi dakika toleransı zaten. E, cazimilerde cazimi pozisyon Merkür ve e, Venüs için cazimi pozisyonda bizim aradığımız e, tolerans on yedi derecede, yani pardon e, sıfır derece, yani tam kavuşum, on yedi dakika tolerans. E, ve aynı deklinasyonda arıyoruz arkadaşlar. Bu şartı arıyoruz. Şimdi baktığımız zaman aynı derecedeler. Deklinasyon olarak da aynılar. Yine de e, buradan ben göstereyim de <clears throat> yani aynı deklinasyondalar. Yani sonuç itibariyle e, hani Venüs Güneş'in şeyinde de kalmıyor. Yani tam tam kalbinde e, konumlanmış oluyor. Yani cazimi mi? Cazimi. Ben ona bakarım. Yok bilmem ne sabit yıldızıyla payla e, oldu. Yok şu oldu. Evet, kabul ediyorum, yani gökyüzü şu anda çok muhteşem değil. Ama ben enerji, yani eğer siz bu konuda bilinçli olmazsanız bu dürtüsel olarak sizi çok kötü şeylere sürükleyebilir. Bu konuda sizi uyarıyorum. Bilinçli olarak bu vakti geçirin. E, aklınıza, yani o anda sinirlenebilirsiniz. O anda kötü şeylere sürüklenebilirsiniz. Yani özellikle konsantre olun. Negatife değil, pozitife konsantre olun. Enerjiyi değiştirin. Aksi halde Amerika'da olanları görüyorsunuz. Ee, yani çok ciddi problemler çıkartabilecek bir zaman dilimine doğru sürükleniyoruz dünya çapında yani. Özellikle son tutulmalar Amerika'nın tam üzerinden coğrafi olarak geçtiği için maalesef burada Amerika'yı daha kötü etkiliyor ama dünyayı etkiliyor yani sonuç itibariyle cazimi cazimidir yani. Burada sen bu enerji eğer negatif, bilinçsiz bir şekilde, bodoslama bir şekilde millete lanet yağdırarak girersen e, olacak gene sana bir şey olur. Yani onu belirteyim. Çünkü bu evrende negatif her zaman e, şeydir arkadaşlar. Yani yani kötü bir enerji olarak e, biliniyor. O yüzden biraz pozitif olmanızı e, tavsiye ediyorum. Bu tarz kişilerin söylemlerine, yani ben bunları ham softa olarak görüyorum. Yani her şeye, yani yok bilmem ne sabit yıldız o belamızı verdi, şu belamızı verdi. La arkadaş, bu sabit yıldızların içerisinde zaten belamızı vermeyen yok. Ee, yani ben henüz üç yüz elli tane sabit yıldızın içerisinde e, bak kitap çalışmamız var şu anda. Sabit yıldızlarla ilgili çok derin bir araştırma içindeyiz. Ya bir tane bir tane daha bir tane sabit yıldız biz bulamadık yani, böyle bir abi süper dediğimiz bir Betelgeuse var, o da o da inşallah yani o, o güzel de hani sınırsız başarı vaat ediyor falan da e, diğerlerinin hepsi arkadaş e, bir kötü tarafı var yani, negatif tarafı var. Dolayısıyla astrolojiyi negatif olarak değerlendirmeyin ya, biraz pozitif olun ya. E, dolayısıyla bu ilahi bir vakittir. Özellikle belirtiyorum. E, kesinlikle ve kesinlikle on sekiz ile gece saat iki arası, e, en zirve yapacağı saatte yirmi otuz iki arası, yani yirmi otuz civarları da en zirve yapacak bu zaman dilimi. Ve ayın Akrep Burcu'nda olduğunu görüyoruz. Ve baktığımız zaman ayın Neptün'le e, ve Mars'la önemli bir açısı var Balık burcunda. Ya diyeceksin ki Mars ama tek kare. Ya kardeş işte yani astroloji bu kadar çok biliyorsan, e, az önce ben bir yazı paylaştım, hemen altına biri yazmış. Ya arkadaşım bu kadar negatif olmayın ya. Ya tamam, tek kareyi ben de görüyorum orada. Orada tek kare var. Ama ben benim paylaştığım vakit yirmi otuz iki. Senin dediğin beş Tem-, beş Haziran. Yani beş Haziran'daki tutulmadan bahsediyorsun. Evet, bu ay buraya gelince maalesef Mars Neptün arasında bir tek kare oluşuyor. Evet, önümüzdeki tutulmalar çok kötü, ben de biliyorum. Ee, ama bu konuyla alakalı benim belirttiğim üç Haziran. Dolayısıyla ben zamanın kalitesinden bahsediyorum. Sen tutulmanın etkisinden bahsediyorsun. Bilmem ne yıldızı bilmem nereye gelmiş, Allah belamızı verecek dersen Allah belanı verir yani. Ee, anlatabiliyor muyum? O etkiyi bilinçli bir şekilde yaşayın, olumluya çevirin diye ben kaderi kendi çıkarlarımıza çevirmenin peşindeyim. Anlatabiliyor muyum? Allah hiçbir zaman kuluna zulmetmez. Ama biz bu kafayla gidersek hamsofta hamsofta Allah bize daha ne yapsın? Allah merhamet peşinde de biz kendi belamızı bulmuşuz yani. O yüzden aklınızı başınıza alın. Bilinçli bir şekilde yaşayın. Allah muhafaza o anda bir insan hani görüyoruz böyle, hani sevdiğine bile bela okusa tutar. Tutmazsa da kendine tutar. Yani o anda bela okudun, o kişi o belaya layık değilse o bela sana döner yani. O yüzden aklınızı başınıza alın. Evet, bu vakit çok sert bir vakit. İnsanı böyle dürtüsü olarak sert bir şekilde özellikle ilişkiler alanında görüyoruz. Bakın Venüs cazimi olduğu an baktığımız zaman tam cazimi yedinci ev üzerinde. Yani ilişkiler konusunda çok gergin şeyler de oluşabilir. Yani aklınızı çalıştırın burada. Kötüye, kötüye yormayın. Birazcık iyi düşünün yani.
O yüzden bu vakti nasıl değerlendirebilirsiniz? Vallahi arkadaşım, sen hangi dinden, nasıl ilahi iletişime geçmeyi öğrendiysen, nasıl ilahi iletişime geçebiliyorsan o şekilde geç. Orası beni ilgilendirmez. Ancak burada dua bilinci ve kültüründe bize öğretilen bazı yanlışların altını çizmek istiyorum. Şöyle ki arkadaşlar, ev istiyorum, araba istiyorum, Allah'ım bana araba ver, Allah'ım bana yat ver, Allah'ım bana kat ver, Allah'ım evleneyim. Bunlar hepsi istek ve dilek kültürümüzde tamamen kıtlık bilinci bulunmaktadır arkadaşlar. Dua böyle edilmez. Ee, yani e, evrende en hakiki dua şükürdür. Dolayısıyla sen onu olmuş gibi edeceksin. Yani Allah'ım e, bana şunu ver demek değil de Allah'ım e, bana bunu verdiğin için sana şükürler olsun demek o şeyi ver demekten daha hayırlıdır. Bin kat daha hayırlıdır. O yüzden biraz sizi dua bilincinde de yani biraz pozitife davet ediyorum. Hani bu kadar da kıtlık bilincinde olmayın arkadaşlar. Yani bir şey istemekten ziyade bir şeyin artık hani bir Allah'a şükreder pozisyona geçmemiz gerekiyor. Biz hala yokluk bilincindeyiz, kıtlık bilincindeyiz. Şuradan çıkın arkadaşlar. Birazcık pozitif olmaya sizi davet ediyorum. Özellikle bu vakitler arasında dürtülerinize sakın yenik düşmeyin. Pozitif kanatta kalın. Çünkü gerilimli vakitler. Ama ayın Akrep Burcu'nda özellikle dediğim gibi Neptün ve Mars'la burada oluşturmuş olduğu bu üçgen gerçekten Venüs'ü destekliyor. Tabii ki evet, evet, evet kabul ediyorum. Venüs Mars arasında bir kare var. Ama yani hiçbir o zaman biz bu yani kötü etkileri değerlendirirsek hiçbir zaman dua etmek için güzel bir vakit yok arkadaşlar. O zaman dua hiç etmeyin yani. Tamam mı? Kadir Gecesi'nde de vardı. Ondan öncesinde de vardı. E şimdi şunu anlatmak istiyorum yani şu ham softaları toplumda yani bir şekilde onlara haddini bildirin, susmayın. Anlatabiliyor muyum bu kadar? Çünkü siz böyle susmadıkça susma bunlar etrafı karıştırıyorlar. Her tarafa negatif enerji yayıyorlar. Dolayısıyla ben e, madem negatif enerji yayacağız, tamam mı? Ben bu ham softalara bu negatiflikleri yüzünden e, bunu gönderiyorum. E, özellikle diyorum ki pozitife davet ediyorum sizi. E, bu konuyu enerjiyi işte enerji böyle çevrilir arkadaşlar. Yani gökyüzünde kare var. Allah bizim belamızı verecek. Yani sen bu kafayla gidersen zaten Allah senin belanı vermiş. Yani yapacak bir şey yok. Ee, biraz pozitif olun. Ee, bu anlamda bu konudan kendinize bir deneyim çıkartın. İsteklerinize odaklanın. Gerçekten pozitif kanada odaklanın. Çünkü enerji sonuç itibariyle sana aklından geçirdiğini, istediğin şeyi, odaklandığın şeyi vermeyi vaat ediyor. Ee, muhtemelen ben sizi uyarmasam siz bu vakitlerde zaten muhtemelen zaten belanızı isteyeceksiniz. Ee, ama e, en azından e, ben bu belanızı isteme oranını şu an düşürdüğümü e, düşünüyorum. E, ve ilahi anlamda da önemli bir görev yaptığımı düşünüyorum e, arkadaşlar.
Ee, kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olun, like atın, yorumlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Pozitif olun. Bu zamanı pozitif olarak değerlendirin. En tepeye çıktığı an yirmi otuz. Çanakkale Biga'ya göre konuşuyorum. on sekizden itibaren yavaş yavaş e, yanık pozisyondan çıkıyor ve e, güneşin tamamen kalbine oturuyor. Şimdi yanık pozisyon ne diyeceksiniz? Onu da diğer bir videoda, başka bir videoda anlatmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. <clears throat>